Şununla başlayalım. Biliniyor zaten. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kolay olduğu için bak tek tek yazdım. yirmi dört, kırk sekiz, altmış oldu. Bunların toplamı altmış. O zaman yüz on altıdan çıkarırsak ne kaldı? elli altı. Demek ki x beş elli altıya eşit. Haliyle bu da ne olur? X, x eksi bir, x eksi iki nokta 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 kaça kadar? beşe kadar. Soruda verdiği bilgiye göre yazdım bak. Bu da ne yapar o zaman? Son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı nedir? X eksi beş artı birden x eksi dört tane terim var burada. Ve bu da neye eşit? elli altıya eşit. beş artı x çarpı x eksi dörtte elli altı çarpı iki, iki ile çarpalım her iki tarafı yüz on iki. Şimdi yüz on iki e, çok hani ekstra bir sayı değil. on iki, yüz on iki ha ekstra bir sayı, ekstra bir sayı aslında. elli altı çarpı iki. Şimdi bir düşünelim. Ne yapar? on dört çarpı dört, on dört çarpı sekiz. O zaman bakalım bir. Başka bunlar birbirine uzak sayılar özellikle seçtim. Oluyor mu? Kontrol edelim bir. X'e bakalım. Ee, kaç vermem lazım? Aralarındaki fark altı. Burada aralarındaki fark dokuz. O olmadı. O zaman başka ikiye böleyim yedi. Buraya on altı yapayım. Evet bak oldu. on altı eksi yedi dokuz yapıyor. Gerçekten o zaman bu on altı. Bu da yedi oldu. Yani x buradan neymiş? on birmiş B şıkkı. Şimdi burada e, olabildiğince az hamle kullanmak lazım. Nasıl yapabiliriz o zaman onu bir düşünelim. Şimdi e, burada bir kısmını bu tarafa doğru atsam, bir kısmını bu tarafa doğru atsam daha az hamle yaparım değil mi? Düşünsene şimdi bak şöyle saçma olmaz mı? Hepsini bu tarafa falan attığımı. O zaman bunun için bir, bunun için iki, bunun için üç de uzuyor iş. O zaman şöyle yapalım. E, ortadan şöyle bir bölelim. E, buradaki bak bir hamlede buraya gitti. Öbürü iki hamlede, öbürü üç, öbürü dört, öbürü beş. Dolayısıyla birden beşe kadar olan sayıların toplamı ne? on beş. on beş hamlede toplam ben bunların hepsini sol tarafa attım. O zaman aynı şekilde bak. bir, iki, üç, dört. E diğeri de o zaman üç, diğeri de iki, diğeri de bir hamlede girdi. birden dörde kadar olan sayıların toplamı da on oldu. Dolayısıyla e, olabildiğince ortadan bölerek bir tarafı sola, bir tarafı da sağa attım. Toplam yirmi beş hamlede kutulara doldurduk C şıkkı. Aslında burada köşelere yazılan sayılar bir etki ediyor mu bakalım. Yok, aslında bir etkisi yok. Bak burada altı tane var. Bu e, köşe. Burada sekiz tane köşe var. Burada on tane köşe var. Üçgen prizma, dörtgen prizma, beşgen prizma şeklinde. O zaman yetmiş üç de çok uzak değil. Bunu tek tek bile sayabiliriz. on iki e, altıgen olacak. Sonrasında on dört köşe olacak. Yedigende doğal olarak e, yedi. Sonra on altı köşegen olacak. on altı köşe olacak. Sekizgende bir sayalım bir. altı, sekiz daha on dört, on daha E, yirmi dört, on iki daha otuz altı, on dört daha elli, on altı daha altmış altı. on sekiz daha eklersem ne yapıyor? seksen dört ediyor. seksen dört, evet. E, ne oldu bak? Gerçekten burada altmış altı ile seksen dördün arasında tabii ki artık dokuzgendeyiz. Dolayısıyla yetmiş üçüncü, yetmiş üçüncü köşe dokuzgen prizmada olacak, D şıkkı.